Oo, çok memnun oldum. Ne güzel. Bu tarafa da geçelim. Merhaba. Merhaba efendim. Merhaba geldi.
Merhaba.
Oo, merhaba, nasılsınız?
Çok iyi, sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Bu Gülsü Hanım, Neriman Hanım'a da mezar açın biraz.
Eyvah,
Çınar Bey'i tanıyorsunuz. İyisiniz. Kayseri'den gelen kardeşimiz. Kayseri'nin
Türkiye Cumhuriyeti'nin hiç şüphesiz en önemli sorunlarından biri, Türk ekonomisine en büyük tehdit beklenen Büyük İstanbul depremidir. Beklenen Büyük İstanbul depremimizin, depreminin ekonomimize getireceği yük üç yüz milyar doların üzerinde olacaktır. Yakın fay etkilerinden şehirlerimizi korumak için şehirlerimizi ve sanayimizi faylardan en az yirmi kilometre uzağa taşımaya gayret edeceğimize söz veriyoruz. Depremler sonrasında orta ve ağır hasarlı konut sahibi vatandaşlarımızı da belirsizlik içinde bırakmayacağız. Öngörülebilir şeffaf politikalar izleyeceğiz. Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı vatandaşlarımızın canını yakmaktadır. Merkez Parti olarak piyasa ekonomisi ve dalgalı kur rejimini benimsiyoruz. Kur politikamızı kurun belirli bir süreç içerisinde piyasa dengesi dahilinde ve doğru fiyat oluşumuna imkan tanınması üzerine kurgulayacağız. Ekonomi politikalarımızı günübirlik sıcak para politikaları üzerine kurmayacağız. Sıcak para girişine kısıtlamalar, kontroller ve vergiler koyacağız. Doğrudan yabancı yatırımları ise teşvik edeceğiz. Yasa dışı göçmenleri bir program dahilinde ivedilikle vatanlarına geri döndüreceğiz. Merkez Parti iktidarında hiçbir yabancıya vatandaşlık verilmeyecektir. Her türlü terör örgütlerinin faaliyetlerine karşı sınırımız içinde ve dışında mücadeleyi kesintisiz sürdüreceğiz. Merkez Parti, üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye Cumhuriyeti için, mavi vatan için müstakil bir Denizcilik Bakanlığı kuracaktır.